Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Alves kabloyu inceleyeceğiz. Alves ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle hissemizin son fiyat hareketlerine gittiğimizde 26 seviyesine oluşan alımlarla hisse buradaki düşüş kanalını kırıyor. Ana trend çizgisine yükseliyor. Devamında satışın ardından 42 seviyesine kadar çıkarak 3 aylık bir süreçte yatırımcısına %60'a yakın bir getiri sağlıyor. Devamında bütün kazançlarını siliyor. Gördüğünüz gibi de hisse geldiği noktaya kadar bir geri çekilme kaydediyor arkadaşlar. Tekrar 26'dan bir talep oluşuyor. Buradan gelen alımlarla da birlikte hisse yukarı yönlü fiyatlamalar yapmaya çalışıyor. Kapanış fiyatı da %3'e yakın bir artışla 28.52 seviyesinden gerçekleşmiş. Hissede ana trendimiz düşüş trendi arkadaşlar. Kısa vadeli bu alçalan kanalın kırılması ile birlikte yukarı yönlü fiyatlamaların sürdüğünü görebiliriz. Bu da bizi ilk etapta 31.40-31.50 seviyesine götürür. 31.40-31.50 seviyesi önemli. Burada gördüğünüz mavi trend çizgisini aslında daha önce de kırmıştı. Ancak gelen satışlarla tekrardan kanal içine düştüğü için hala bir ana düşüş trendimiz var. O yüzden kalıcı yükselişler için, yükselişin devamı için 31.40-31.50 seviyesinin geçilmesi ve üstünde kapanışlar yapılması gerekiyor ki burada yukarı yönlü fiyatlamalar devam etsin. Hatta 31.50'nin üstünde, 31.40'ın üstünde trend hareketi güçlenecektir. Bu da bizi 34, devamında 37 ve ardından 42 seviyelerine götürür. Hatta şuradaki direnç seviyesini de işaretleyelim arkadaşlar. Rengi de iyi, rengi de kalsın. Tamamdır. Şimdi buradan nasıl bir yol izlenebilir? Kısaca alsatçı arkadaşlar her zamanki gibi isterlerse anlık fiyattan 28.50 veya 28 seviyelerinden alım gerçekleştirip %10'luk bir kar marjını hedefliyorlarsa 31.40-31.50 seviyesinden satış yapabilirler. Ben buradan alırım, orta ve uzun vade tutarım derseniz de özellikle 28-28.50 bölgesinden bir kademe tekrardan daha önce burada görüyorsun. Bakın birçok kez aslında 26 bölgesinde hep talep oluşmuş. Yani burada alım iştahı artmış. Buradan gelen alımlarla da yukarı yönlü bir fiyatlama gerçekleştirmiş. O yüzden toplama yapacak arkadaşlar anlık fiyattan bir kademe, düşüş olursa da yine 26 30-26 seviyelerinden de bir kademe alım yapabilirler. Buradan ben risk almak istemiyorum. Garanti bir yer gelirse, daha düşük seviyeler olursa alırım derseniz de 26-26-40 seviyesi için sizin için uygun seviyeler arkadaşlar. Buradan alıp isterseniz her zamanki kısa vade tutar veya tepkide satarsınız veya al bekle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Alves tarafında şurada gördüğünüz düşüş kanalı kırılmış. Şuradaki benzer bir hareket aslında. Düşüş kanalı kırılması ile birlikte kısa da bir 29 direncimiz var. 29'un üstünde fiyatlama yaparsak zaten şu anda 28'e 52'deyiz. Fiyatlama yapması durumunda trend çizgisine doğru yükseliş hareketi sürecektir. %10'a yakın bir kar marjı var. O yüzden alsatçı trade eden arkadaşlar isterse buradan satabilir. Ama ben biraz vaktim var derseniz de Şuradaki gibi gördüğünüz gibi yukarı yönlü bir fiyatlamayla, yani bir trend hareketi başlaması durumunda 31.42 geçilirse 34, 37 ve 42 seviyelerini takip ederek de satış yapabilirsiniz. Burada zaten fiyat yine şuradaki gibi, aslında şuradaki gibi göstereyim arkadaşlar. Çünkü burada görüyorsunuz hisse trend çizgisinin üstüne çıkıyor. Yani kırılım geliyormuş gibi oluyor. Ardından tekrardan satışıyor ki büyük ihtimal buralardan da aynı olur. Ya üstünden olur ya da tam trend çizgisinden olur. Yani ya 32 seviyelerinden gelir bir geri çekilme ya da direkt 31.40 31.50 satışların geldiğini görebiliriz. O yüzden burada bu bölge önemli. Yani Alves tarafında kısada 31.40 31.50 seviyesi önemli bir direnç seviyesi. Geçilirse yükseliş hareketi devam eder. Bu da bizi ilk etapta 34'e götürür. 34'te kontrol noktamız, daha önce buradan birçok kez şurada 3 kere test edip geçememiş. Burayı da geçerse arkadaşlar orta vadede 37.42 tekrardan hedef fiyat olacaktır. Uzun vadede burada gördüğünüz gibi her seferinde hisse bu direnç noktasına çıkmaya başarmış ama red yemiş. O yüzden orta ve uzun vade tutacak arkadaşlar. Baktınız 42'nin üstünde pozisyon yapamıyor. Yani burada bir ivme kaybı oluşuyor. Momentumda zayıflama görüyorsunuz. O zaman buradan bir pozisyonunuzu gözden geçiriniz. Ama baktınız çok kuvvetli bir yükseliş var. Trend bozulma yok, devam ediyor. Tabii ki de pozisyonunuzu koruyabilirsiniz ama orta vadede bu seviyede çıkabilirse buradan illaki kar satışları gelir. Çünkü dipten bakıldığında da %60'a yakın bir yükseliş kaydetmiş oluyor. Evet, hemen hemen %60'a yakın bir yükseliş kaydetmiş oluyor. Kısa vadede iyi bir getiri, orta vade içinde iyi bir getiri. Buradan pozisyonunuzu kapatıp kapatmamak size kalmış ama geçilirse uzun vadede 61 ve 75 seviyesi hedef fiyat olarak takip edilebilir. Alves bu şekilde, cümleten bol kazançlar, hoşça kalın.